Bizim işler oldukça yoğun oluyor e, ama biz randevulu çalışıyoruz. E, iş yerine üç kişiden fazlasını alamıyoruz. E, tedbirlere hala devam ettiriyoruz. E, şimdi randevulu çalıştığımız için gece geç saatlere kadar randevu alıyoruz. Gece geç saatlere kadar müşterimizi kabul edebiliyoruz. E, fazla kalabalık yapamadığımız için iş, e, iş yerinde. E, o yüzden randevulu çalışıyoruz. Ya bayrama kadar bu böyle devam eder ama şu anda düğün sezonunda olduğu için yoğunluk yine devam edecektir yani.
Hiç belli olmaz. Burada kaç kişi var burada beklersin. Yani saat veremem sana. Onu yaptığım zaman dağılıyoruz. Onu yapamıyorum. Bugün olmuyor da. Tamam. Ama sen ne zaman böyle gece gel sabah gel.
Evet, Allah'a çok şükür. İlk önce Müslüman alemin Kurban Bayramı hayırlı olsun. Yoğunluk çok şükür ya, bayağı güzel. Allah'a çok şükür. Pandemiden sonra yoğunluk da güzel, iş de güzel. Pandemiden sonra ilaç gibi geldi bu. Allah'a çok şükür. İşlerimiz de iyi. Herhalde sabaha karşı falan biter. Arefe günü sabaha karşı bitiyor işte.